Bismil İtfaiyesi geçen yıl 337 adet yangına müdahale ederken bu yılın Eylül ayı itibariyle 382 yangına müdahale etmiştir. Bölgemizde pamuk hasadı başladı. Üreticilerimiz pamuğu depolarken veya işlerken gerekli yangın önlemlerini almaları gerekmektedir. Pamuk bildiğiniz gibi kolay yanabilen ve hızlı sirayet eden ve günlerce sinsi bir şekilde yanabilen, söndürülmesi zor bir maddedir. Pamuk yangınları çoğu insan kaynaklı olup tedbirsiz, dikkatsiz davranma ve ihmal sonucu çıkmaktadır. Bu tür yangınlar A sınıfı yangınlar grubuna girdiğinden temel söndürme maddesi sudur. Ancak gerekli görüldüğü takdirde havayla teması kesmek için boğma yöntemi kullanılarak köpük kullanılır. Bünyemizde yangınlarda kullandığımız kuru kimyevi toz ve köpük gibi kimyasal söndürücüler yeterli derecede mevcuttur. Burada özellikle alınacak önleyici tedbirlerde depolama alanlarında, çırçır fabrikalarında yangın hidrantı, otomatik söndürme sistemleri, yangın algılama sistemleri ve yangın depolarının bulundurulması zorunludur. Bütün yangınlarda yangının başlangıç aşamasında yeterli müdahale yapılmazsa ileriki dakikalarda kontrol edilemeyecek boyutlara ulaşır ve bir kova suyla söndürebileceğimiz yangınlar dakikalar sonra tonlarca suyla bile söndürülemeyebilir. Burada çiftçilerimizin ve bu sektörde çalışan işletmecilerimizin gerekli önlemleri almaları ve hassas davranmalarını önermekteyiz.
Alo itfaiye. Alo. Tamam. Direkt itfaiye çıkıyor. İhbar var. Yangın.
Arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Çek kenara, çek kenara.